Arkadaşlar herkese merhabalar. Alabaca Fix'ten Boğaçan ben. Yeni bir ürün geldi, AMOE. AMOE e, M kırk bir serisi arkadaşlar bunlar. Bunlar U V jel kurutucu lamba arkadaşlar. Şimdi şöyle, diğerinden farkı ne derseniz, diğer bizim normal kullandığımız standartlarda bir tane led vardı. Bunlarda arkadaşlar dört tane led var. Dolayısıyla çarpı dört daha hızlı ve daha güçlü bir, e, lamba olarak size tanıtabilirim. Biraz büyük, beş voltta çalışıyor ama büyüklüğünün, e, sebebi onun gücü. Daha kaliteli, daha, e, hızlı ve daha şiddetli bir şekilde, e, kurutuyor. Şimdi bir tane ufak olarak bir örnek kurutma yapalım. Yani diğerlerinde örnek vereyim. beş dakika falan tutarsanız dört beş dakikada, e, güzel istediğimiz kıvama geliyordu. Şimdi bunda mesela yaklaşık bir dakikada, yani beşte biri veya dörtte biri gibi bir sürede çok güzel bir şekilde, e, sonuç alırsınız. Şimdi bakın burayı görüyor musunuz? Mesela sürdükten sonra arkadaşlar şöyle yayalım. Şimdi bu ışık şiddetini anlatacağım. Şimdi koyalım üzerine. Bir, bir dakika falan bekleyelim. Arkadaşlar bizim işimizin en, e, önemli yanı hızdır. Yani hız demek bizim için zaman eşittir para. Eşittir, e, müşteriye verdiğimiz hizmet. Onun için bizim işimizi ne kadar hızlandıracak malzemeler varsa biz bunları alıyoruz. Nedir? AMOE setleri alıyoruz. İşte, e, spatula serilerinden Q N'ler alıyoruz. Neden? Çünkü hem kaliteli hem bize uygun Ar Ge yaparak ürün geliştiriyorlar. Neden biz AMOE işlemci kalıplarını kullanıyoruz? Bakın. Neden biz işlemci AMOE kalıplarını kullanıyoruz? Çünkü bizim işimizi kolaylaştırıyor. Bunlar da AMOE'dir. Şimdi normal iki D olarak kullandığımız kalıplar da AMOE arkadaşlar. Bakın. Bunlar da AMOE marka. Yani biz işimizi en güzel, en kaliteli şekilde yapmak istediğimiz için bize üretilen en iyi malzeme hangisi ise biz onu alıyoruz. Nedir? J B C'dir. Nedir? İşte Leica'dır. Ee, ondan sonra Carl Zeiss'tir, Olympus'tur. Bir sıcak havada yine J B C'dir. Ee, programlama, N A T programlamada işte J S Pro Bines'tir gibi ürünleri kullanıyoruz. Dediğim gibi bu ürünlerde Q N ve AMOE, e, çok güzel araçlar üretiyorlar. Biz bunlara tools araç diyoruz. Şimdi bakca-, bakacağımız zaman yaklaşık otuz saniye falan oldu. Çok güzel bir şekilde arkadaşlar gördüğünüz gibi görüyor musunuz? Çok güzel bir şekilde, sert bir şekilde kurutuyor. Ve bizim işimizi hızlandırıyor. Aynı zamanda da içi, e, ıslak kalmıyor arkadaşlar. Bu ürünü herkese öneriyorum. E, herkese hayırlı işler diliyorum.